Selam gençler. Birinci ünitenin ikinci bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölümümüz iklim ve hava olayları. Önce iklim, sonra hava olayları, sonra etkinlik ve soru çözümüyle bu üniteyi halledeceğiz. L G S'de bu üniteyle ilgili karşına çıkabilecek tüm soruları halletmiş olacağız diyoruz. Kitabını aç, dikkatli dinle, altını çizmen gereken yerleri ve üstüne not alman gereken yerleri dikkatli dinle ve yap. İklimle başlıyorum. İklim geniş bir alanda, geniş alan, çok uzun zaman içinde değişmeyen hava olaylarının ortalaması. Geniş alan, uzun zaman, hava olaylarının ortalaması bize iklimle ilgili bilgiler verir. Yani iklimin belirlenmesinde bu kriterlere bakarız diyoruz arkadaşlar. Araştırma yapan bilim insanına klimatolog yani iklim bilimci, bilim dalına klimatoloji yani iklim bilimi denir diyoruz arkadaşlar. İki tane ismi vardır. Lütfen buna dikkat edelim. Kesinlik ifade eder, değişkenlik azdır. Ne demek bu? İklimler de değişebilir. Küresel iklim değişikliği. Lütfen unutmayalım. İfade ederken kurak, soğuk, sıcak, yağışlı gibi ifadeler kullanılır. Sizin de bulunduğunuz bölgede ya da hava tahmin durumu raporlarında, haberlerinde şöyle ifade geçer. Yazları sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve yağışlı geçer ifadeleri bulunur. Bu ifadeler iklime aittir diyoruz arkadaşlar. En az otuz otuz beş yıllık hava olaylarına ait ortalamalarla belirlenir. Geniş bir bölge, uzun zaman, hava olaylarının ortalaması. Üçü bir araya gelince iklimi oluşturur diyoruz. Ülkemizdeki iklim tiplerine bakalım. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklim, Marmara Ege geçiş iklimi. Bunlar ülkemizde görülen bazı iklim tipleri. İşte çöl iklimi var, tundra iklimi var, dünyada görülen ekvatoral iklim var. Dünyada da farklı iklim tipleri vardır diyoruz arkadaşlar. Gel gelelim hava olaylarına. Peki hava olayları nedir? Dar alanda kısa süre içinde etkili olan atmosfer olayları. Burada neye dikkat etmem lazım? Dar alan, kısa süre. Dar alanda kısa süre içinde etkili olan atmosfer olayları. Bu da bizim için hava olaylarını temsil eder. İklim geniş alan, uzun süreydi. Bu dar alan, kısa süre. İkisinin ortak paydası hava olaylarını kullanmasıdır. Ya da atmosfer olaylarını kullanmasıdır. Araştırma yapan bilim insanına meteorolog, bilim dalına meteoroloji denir.
Tahmini olup değişkenlik fazladır. İşte hava tahmin raporlarında, raporlarında der ki yarın güneşli olacak. Dışarı adımını atarsın, yağmur var. Bir baktın kar yağıyor. Sabah yağmur var. Öğleden kar, akşama doğru yerine güneş açabilir. Tahminidir. Kesinlik bildirmez. Değişkenlik fazladır. İfade ederken güneşli, yağmurlu, sisli, rüzgarlı gibi ifadeler kullanılır. Der ki yarın İstanbul rüzgarlı olacak. Güneşli, parçalı bulutlu, sisli, kıralı, çiğli gibi ifadeler kullanılır. Bunlar hava olaylarıyla ilgili ifadelerdir. Lütfen buna dikkat edelim. Bu ifadeler, yani iklimdeki ve hava olaylarındaki ifadelerle ilgili sorular üretilir. Bu sorulara dikkat et. Gün içinde yapılan gözlemlerle belirlenir. Onun için değişkenlik fazladır arkadaşlar. Kesinlik bildirmez diyoruz. Şimdi fotoğraflarımıza baktığımız zaman sisli hava, rüzgarlı hava, güneşli hava, yağmurlu, karlı havaları görüyoruz arkadaşlar. Bunlar birer hava olayları. Gün içerisinde değişkenlik gösterebilir. Solunum, terleme, buharlaşma ile havaya katılan su buharı havadaki nemi belirler. Yani arttırır. Nemli havanın gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşması ile kar, dolu, yağmur. Nerede oluyordu? Gökyüzünde. Nerede? Nemli havanın gökyüzüne yakın yerlerinde. Kar, dolu, yağmur. Gökyüzünde yani atmosferde. Nemli havanın yeryüzüne yakın yerlerde yoğuşmasıyla. Yeryüzüne yakın. Hmm. Çiğ, kırağı, sis. Arkadaşlar bu hava olaylarına dikkat etmemiz lazım. Üç havada, üç yerde. Yani atmosferde üç tane var. Yağmur, kar, dolu. Yeryüzünde üç tane var. Çiğ, kırağı ve sis. Buradan yine soru gelmektedir diyoruz. Peki bunlara bakalım. Havadaki nem, su buharı. Gökyüzüne yakın yerlerde yoğuşursa yağmur. Yağmur su döngüsü. Yeryüzü ile gökyüzü arasındaki suyun dolanımına biz su döngüsü diyoruz. Yağmur da bu arkadaşlar. Yeryüzünde buharlaşan su buharı gökyüzüne çıkar. Gökyüzünde yoğuşarak su damlacıkları şeklinde yeryüzüne düşerse buna yağmur diyoruz. Kar. Atmosferde bulunan su buharı soğuyarak buz kristali şeklinde yeryüzüne düşerse buz kristali. Buna da kar diyoruz arkadaşlar. Dolu. Arkadaşlar dolu da ani donma var. Atmosferde bulunan su buharı ani donarak buz toplarına dönüşür. Donarak yeryüzüne buz topları şeklinde düşerse buna ne diyeceğiz? Dolu diyeceğiz arkadaşlar. Bu üç tanesi yağmur, kar, dolu atmosferde yani gökyüzünde gerçekleşirken Yeryüzünde gerçekleşenlere bakalım. Çiğ. Havadaki nemin soğuk havanın etkisiyle ağaç dalları, yaprakları, çiçekleri, toprak ve eşya üzerinde su damlacıkları şeklinde yoğuşmasıyla oluşur. Biz diyoruz ki su buharının yeryüzüne yakın yerlerde bulunan soğuk cisimler üzerinde su damlacıklarına dönüşmesine biz çiğ diyoruz. Sis, havadaki nemin soğuk yeryüzü ile etkileşip küçük su damlacıkları veya buz kristalleri şeklinde havada askıda kalmasıyla oluşuyor arkadaşlar. Hocam havada su damlacıkları askıda kalır mı? Kalır. Unutma, buz kristali de var bunun içerisinde. Sis için yeryüzüne yakın yerlerde su buharının buz kristali ya da su damlacıkları şeklinde asılı kalmasına biz sis diyoruz. Geldik kıraya. Kıra havadaki nemin havanın aniden soğuması sonucu gaz halindeki halinden doğrudan katı hale geçerek toprak ve bitki üzerinde buz kristallerinin oluşmasına biz kırağı diyoruz arkadaşlar. Üç tanesi gökyüzünde, üç tanesi yeryüzünde. Bunlara dikkat. Hava olaylarında kullanılan semboller var. Güneşli, bulutlu, parçalı bulutlu, kar yağışlı, rüzgarlı, sisli, yağmurlu, şiddetli yağmurlu, yağmurlu ve güneşli, şiddetli fırtınalı. Şu rüzgarlıdan biraz bahsetmek istiyorum. Bu bir rüzgar tulumu arkadaşlar. Rüzgar tulumları eğer ki rüzgarın şiddeti az ise arkadaşlar tulum böyle aşağı doğrudur. Rüzgarın şiddeti arttıkça hop tulum ne yapıyor? Yukarı doğru kalkıyor arkadaşlar. Bu tulumun ne kadar yukarıdaysa bu o kadar şiddetli olduğunu gösterir diyoruz arkadaşlar. İki bölge arasında basınç ve sıcaklık farkından oluşur rüzgar. Buralara değineceğiz. O zaman yolumuza devam edelim. İklim ve hava hareketlerine devam ediyoruz. Arkadaşlar burada bir karamız var. Burada denizi görüyoruz. Dünyayı çevreleyen gaz tabakasına atmosfer denir. Atmosferimizin unutmayalım yüzde yetmiş sekizi azot, yüzde yirmi biri oksijen, yüzde biri diğer gazlardan oluşur. Bileşenine bağlı olarak yaşamı desteklemesi açısından güneş sisteminde başka başka güneş sisteminde başka benzeri yoktur. Şimdi arkadaşlar burada bir gündüz görüyoruz. Gündüzde şu denizin üzerinde yüksek basınç alanı görülmektedir. Yüksek basınç alanına Y B demek istiyorum. Alçak basınç alanına A B demek istiyorum. Şimdi şurada ok işaretleri var. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hareket eden ok işareti var. Bunun adı rüzgar arkadaşlar.
Rüzgar. Peki rüzgarın tanımı nedir? Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü hava hareketlerine biz rüzgar diyoruz. Hocam yüksek basınç alanı nedir? Alçak basınç alanı nedir? Dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar yüksek basınç alanı havanın açık olduğu, soğuk olduğu, nemin az olduğu, alçalıcı hava hareketlerinin olduğu, aşağı doğru iniyor bakın. Alçalıcı hava hareketleri. Alçalıcı hava hareketleri. Hava yoğunluğunun fazla olduğu, yoğunluk fazla, yoğunluk fazla. Hava açık, açık hava, açık hava. Bu yazmış olduğum notlar yüksek basınç alanı ile ilgili. Yüksek basınç alanı dediğimiz şey arkadaşlar yeryüzündeki basınçtan bahsederiz. Yani yeryüzüne yakın yerlerde oluşan basıncın adıdır. Hava soğuk olur. Yukarıda bulunan hava molekülleri aşağı iner ve yeryüzüne bir basınç uygular. Bu basınça biz yüksek basınç alanı diyoruz. Bu alana, havanın indiği bu alana yüksek basınç alanı diyoruz. Şimdi hava molekülü, hava molekülleri söyleyemedim, dilim sürçtü. Yok pardon. Hava molekülleri gökyüzünden yeryüzüne indi. Ama bir yere gitmesi lazım değil mi? Merkeze indi. Merkezden çevreye gider. Der, deriz ki biz yüksek basınç alanında rüzgarlar, hava merkezden çevreyedir. Çevre neresi? En yakın alçak basınç alanı. O zaman alçak basınç alanı da diyoruz ki hava akımları çevreden merkezedir. Çevreden merkeze geldi. Merkezden nereye gidecek? Yukarı gidecek. Hava yoğunluğu azdır. Yüksek basınç alanında hava yoğunluğu fazla. Alçak basınç alanında hava yoğunluğu azdır. Yükselici hava hareketleri vardır. Hava nereye gidiyor arkadaşlar? Gökyüzüne, atmosfere gidiyor. E ne dedik? Hava çevreden merkezedir. Merkezden yukarı. Yükselici hava hareketleri vardır. Bulut görülür. Yağmurun habercisidir arkadaşlar. Hava sıcak, kapalı, nem fazla, nem fazla. Hava yoğunluğu az, yoğunluk az, yoğunluk az, sıcak, nem az. Tamam. Yükselici hava hareketleri. Yükselici hava hareketleri diyoruz.
Evet arkadaşlar, yüksek basınç alanı ve alçak basınç alanı ile ilgili olarak bu bilgilerimiz var diyoruz. Şimdi gündüzleri denizler geç ısınır, geç soğur. Yani genel anlamda denizler geç, geç ısınır, geç soğur. Karalar erken ısınır, erken soğur. Güneş çıktığı an kara hemen ısınır. Kara hemen ısındığından dolayı karalar alçak basınç alanı oluyor. Deniz soğuktu. Güneş çıktı ama ısınmadı. O zaman yüksek basınç alanı oluyor arkadaşlar deniz. Denizden karaya deniz meltemi eser diyoruz. Gündüzleri deniz meltemi vardır. Hadi aşağıya bakalım geceleri ne oluyormuş. Arkadaşlar geceleri ise şimdi karalar hızlı ısınıp hızlı soğuyordu ya. Güneş battı hemen soğuyacak. Bu durumda geceleri karalar yüksek basınç alanı, denizler alçak basınç alanı olur. Burada da karadan denize doğru kara meltemi eser diyoruz. Bakın burada da rüzgar. Burada ne olmuş? Yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketleri var. Alçak basınç alanında yükselici hava hareketlerini görüyoruz. Bir de yatay yönlü hava hareketleri yaptık. Bir rüzgarımızı da çizdik. Buna da kara meltemi diyoruz arkadaşlar. Kara meltemi. Diğer neydi? Deniz meltemiydi. Şimdi şuraya bakalım. Çevresine göre hava sıcaklığının düşük olduğu alana alçak basınç alanı, hava basıncının yüksek olduğu alana yüksek basınç alanı diyoruz. Alçak basınç alanının özelliklerine bakalım. Alçak basınç alanında hava sıcak, gökyüzü genellikle kapalı, bulutlu ve yağış olup alçak basınç alanı etkili olduğu bölgelerdeki bitki örtüsü gürdür. Yağmur çok yağar. Bu durumda bitki örtüsü gür oluyor. Yükselen hava hareketleri görülür. Yüksek basınç alanında, yüksek basınç alanında hava soğuk. Gökyüzü genellikle açık, bulutsuzdur. Yüksek basınç alanının etkili olduğu bölgelerde bitki örtüsü cılızdır. Alçalan hava hareketleri görülür. E, yağmur olmazsa bitki olmaz diyoruz. Nerede yağmur çok, orada bitki fazla. Amazon ormanlarına bakın, sık yağmur yağar. Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü hava hareketlerine, hava akımına ne diyormuşuz? Rüzgar. Az önce yukarıda ben de bunu açıklamıştım. Yüksek hızlara ulaşınca fırtına, kasırga, tayfun gibi rüzgarlar çevreye ve canlı yaşamının büyük canlı yaşamına büyük zarar verir diyoruz arkadaşlar. Küresel iklim değişikliğinde dünya ısındığından dolayı gökyüzüyle yeryüzü arasındaki sıcaklık farkı çok olduğu zaman kasırgalar, hortumlar, tayfunlar ortaya çıkar diyoruz arkadaşlar. Onun için dünyamıza iyi bakıyoruz. Çevremize iyi bakıyoruz. Hava olayları yeryüzündeki bitki, hayvan türlerini ve dağılımını, toprak oluşumunu ve denizlerin tuzluk oranını etkiler diyoruz arkadaşlar. Hadi yukarı doğru kaydıralım.
Hava durumu tahminin önemi. Çiftçiler için önemli arkadaşlar. Tarlasına ekime gidecek. E, yağmur yağıyor. Bu adam çekim ekim yapabilir mi? Yapamayacaktır. Onun için çiftçiler için önemli. Kuraklık, sel, don, dolu, fırtına gibi hava olayları çiftçilerin gelir durumlarını doğrudan etkileyen faktörlerdir. Meteorolojik şartların önceden tahmin edilebilmesi, bu konuda çiftçilerin zamanından bilgilendirilmesi sürecin en az zararla veya hiç zarar görmeden atlatılmasını sağlar diyoruz arkadaşlar. Onun için çiftçilerin hava durum tahmin raporlarını izlemesi, dinlemesi gerekiyor. Denizcilik, deniz kuvvetlerimiz, deniz ticaret filomuz, deniz ve yat turizmi, balıkçılık, sualtı maden, petrol araştırmaları için hava durumu tahmini verilerine ihtiyaç vardır. Çiftçi, denizci. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Bir hava taşımacılığı, pilotu görüyoruz arkadaşlar. Uçuşların daha emniyetli ve kontrollü olması için uçuş planlamaları yapılırken hava koşulları göz önünde bulundurulur arkadaşlar. Çiftçi, denizci, pilot. Ne kaldı geriye? Açık alanda yapılan inşaatlar için beton dökme, duvar örme, boya badana yapma gibi inşaat faaliyetlerinde hava olaylarını doğrudan etkiler. Siz şimdi boya yapıyorsunuz. Bir anda yağmur çıktı. Yaptığınız boyan tamam boşa gitti. O zaman hava olayları benim için önemli diyoruz arkadaşlar. Demiştik ya küresel iklim değişikliği. Hadi oraya bakalım. Küresel iklim değişikliğine bak. Aa, ne olmuş? Bizim burada evet ağaç kurumuş. Küresel iklim değişikliği. Buna kim neden olur? Ona bakalım. Fosil yakıtların kullanılması ile açığa çıkan karbondioksit gazının atmosferdeki oranın artması, güneşten gelen ışınları yansıdıktan sonra atmosferi terk etmesini engellediği için. yedinci sınıfta hatırlarsınız. Işık ışınları az yoğun ortamdan çok yoğun ortama daima geçerdi. Ancak çok yoğun ortamdan az yoğun ortama her zaman geçemez. Biz de atmosfer tabakamızı bu zehirli gazlardan eğer ki donatırsak küresel iklimi, küresel e, iklim değişikliğine zemin hazırlamış oluruz. Çünkü neden? Sera etkisi ortaya çıkar. Dünyaya gelen güneş ışınları dünyadan yansıdık, yansıdıktan sonra tekrardan atmosfere gitmesi gerekir. Ancak bu bahsetmiş olduğumuz zehirli gaz tabakaları, yani sera gazları bu ışınların dünyadan çıkmasını, atmosfere gitmesini engelleyecektir. Karbondioksit, su buharı, metan gazları birer sera gazıdır. Hocam sera gazları zararlı mıdır? Hayır arkadaşlar, fazlası zararlıdır. Çok fazla salınması zararlıdır diyoruz arkadaşlar. Bunun da temel kaynağı fosil yakıtlar olduğunu lütfen unutmayalım.
Sera gazlarının dünyadan uzaya yansıyan güneş ışınlarını tutmasına sera etkisi denir. Bu olay sonucunda dünyanın sıcaklığının artması da küresel ısınmaya ve küresel iklim değişikliğine neden olur diyoruz arkadaşlar. Peki küresel ısınmanın sonuçları nelerdir? Kuraklık, çölleşme görülür, buzullar erir, deniz seviyesi yükselir. İçme suyu kaynakları azalır. Dünyada içilebilir su kaynağı yüzde üç. yüzde ikisi buzullardan oluşur. Eğer buzullar erirse içme suyu, içilebilir su oranımız düşecektir. Tarım ve turizm alanında sular, tarım ve turizm alanları sular altında kalır. Fırtına ve sel baskınları artar. Canlıların yaşam alanları sular altında kalır. İklim değişikliğine neden olur arkadaşlar diyoruz. Küresel iklim değişikliğini önlemek için neler yapmalıyız? Fosil yakıtlarından yenilenebilir enerji kaynaklarına geçmeliyiz arkadaşlar. Daha temiz bir dünya bırakmalıyız geleceğimizdeki, geleceğimize ve çocuklarımıza. Onun için fosil yakıt kullanımı sınırlandırılmalı, yenilenebilir enerji kaynakları kullanımı arttırılmalıdır. Enerji tasarrufu yapılmalıdır. Lüzumsuzsa söndür. A plus plus ya da A plus beyaz eşyalar kullanılmalıdır. Tasarruflu lambalar kullanılmalıdır. Ağaçlandırma çalışmaları yapılmalı, yeşil alanlar arttırılmalıdır. Geri dönüşüme önem verilmelidir. Geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlar. Yeraltı kaynaklarının işte daha az kullanılması ya da uzun süre kullanılmasını sağlar, tasarruf sağlar. Yeni iş imkanları çıkarır bizim için arkadaşlar. Buradaki en önemli şey toplum bilinçlendirilmelidir diyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim için küresel iklim değişikliğini önlemek için yapmamız gereken tedbirlerdir. Eğer yapmazsak çölleşme olur, orman yangınları olur, buzullar erir, bazı canlılar yaşamları yok olur. Bu videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.